Merhaba değerli dostlar. Bugün de bir eğitimle beraber karşınızdayız. Önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Betül Eren, elektronik ve haberleşme mühendisiyim. Uzun yıllar Türkiye'nin büyük bir şirketinde Ar-Ge'de yönetici olarak çalıştım. Ve o yıllar boyunca edindiğim izlenimleri, edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak üzere buradayım. Daha sonra kişisel gelişim konularına oldukça merak sardım. Zaten çalışırken de öncelikle kalite çemberleri, arkadan da toplam kalite yolculuğunda çok ciddi çalışmalarım oldu. Bir Kalder danışmanı olarak da görev yaptım uzun yıllar. Ayrıca şirketimizin KÖYK ödül değerlendirme ekibinde de uzun yıllar çalıştım. Hem kalite konusundaki yaklaşımlarımız hem de daha sonra kişisel gelişim konusunda kendimi geliştirmemle pek çok dalda eğitim ve danışmanlık hizmeti vermeye başladım. Özellikle şirketlere neyin nasıl yapılacağıyla ilgili, iş tanımları, iş süreçleriyle ilgili konularda pek çok konuda danışmanlık yaptım. Aynı zamanda koçluk da yapmaktayım. Koçluk yaptığım şirketten aldığım eğitim sırasında onlara danışmanlık hizmeti de verdim. İş süreçleri ve iş tanımlarıyla ilgili olarak. Bu şekilde hayatıma devam ediyorum eğitimler ve danışmanlıkla. Kendimi kısaca tanıttıktan sonra bugünkü eğitimimizin konusundan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Bugünkü eğitimimiz işletme danışmanlığı veya işletme koçluğu. İki adla da adlandırabilirsiniz. Özellikle şirketlerde danışmanlık ve koçluk kavramları biraz birbirine karışıyor. Neden? Çünkü danışman size neyi nasıl yapmanızı gerektiğini söyleyen kişiyken koç bunu biraz kendinizin bulmasını isteyen kişi konumunda oluyor. Ama her ikisinin de aslında istedikleri sizin şirketinizi çok daha ileri, çok daha güzel yerlere doğru götürebilmek oluyor. İşletme danışmanlığı konusunda neler anlatabiliriz? Hep beraber bu yolculuğa çıkınca sizlerle birlikte göreceğiz. Sözlerime ve sunumuma başlamadan önce Arşimet'in bir sözüyle devam etmek istiyorum. Arşimet demiş ki, bana yeterince uzun bir kaldıraç verin, dünyayı bile yerinden oynatayım. Yani aslında biz insanların hedeflerine ulaşmak için yapmayacakları, yapamayacakları şey yok. Bu söz aslında bizlerin nelere muktedir olduğumuzu çok net ve açık bir şekilde açıklamakta hepimize.
Şimdi diyelim ki işimizi kurduk. Artık biz bir iş sahibiyiz. Belki çok fazla kişi çalıştırıyoruz, belki çok küçük bir KOBİ'yiz. Ama neticede kendi şirketimiz var ve kendi şirketimizin sorunları içerisinde boğulmaya başladık. Neler bunlar? Örneğin işler yolunda gitmiyor. Biz bunu hissediyoruz, algılıyoruz ama şu anda yapacak çok bir şey bulamıyoruz. Bir sıkıntı duyuyoruz bu konuyla ilgili. İş sonuçlarımız iyi gitmeyebilir, insanlarla ilişkimiz iyi gitmeyebilir, müşterilerle ilişkilerimiz iyi gitmeyebilir. Bunları iyileştirmeler için neler yapabileceğimizi konuşacağız bugün sizlerle. Çalışanlarımız arasında problem olabilir. Örneğin bizim en kıymetli kaynağımız ne aslında? Makinalarımız, ekipmanımız, şirketimizin en önemli kaynaklarından bir tanesi insanlar. Neden? İnsanlar olmayınca olmuyor. Biz robotlar değiliz. İnsanların duyguları, düşünceleri ve kendilerine göre kararları var. Bu kararlarını alıyorlar ve ondan zaman zaman bizim haberimiz oluyor, zaman zaman da olmuyor. Bu kararların neticesinde vardıkları sonuçlar bizi şirket sahibi olarak bazen de çok üzebiliyor. Müşterilerimizden sürekli şikayet gelmesi bizi son derece üzen bir konu olabilir. Müşterilerimiz neden şikayet ediyor? Bu şikayetlerin altında yatan neden ne? Neden biz müşteri memnuniyetini tam olarak sağlayamıyoruz? Ürünümüz mü kötü? Hizmetimiz mi kötü? Çalışanlarımız müşterilerimize iyi davranmıyor mu? Gibi konuları hep birlikte tartışacağız. Çalışanların kendi arasında problemler olabilir. Bazısı diyebilir ki bana patron adil, içten, yalın davranmıyor. Ben de patron olarak diyebilirim ki bana çalışanlarım adil, içten ve yalın davranmıyorlar, samimi değiller. Oysa bizim en önemli kaynaklarımızdan bir tanesi olan insanlarla ilişkilerimizde son derece açık olmamız gerekli. Açık, içten ve yalın. Biz ne kadar o insanlara doğru hareket edersek onlar da bize doğru hareket ediyorlar. Dolayısıyla çalışanlarımızla ilişkilerimiz son derece önemli bir konu. Planımız yok olabilir. Neden? Biz plansız olarak bir şirketi kurduk, yola çıktık, kazanacağımızı varsaydık ama iş sonuçlarına baktık ki iş sonuçları bize böyle bir şey göstermedi. O halde bizim planımızın olmaması ne yaptı? Bizi hedeflerimizden geriye düşürdü. Bir hedef koymuştuk, şuralarda bir yerde duruyordu o. Ne kadar kâr edeceğimiz, nasıl bir şirket yöneteceğimiz, kaç kişiye ulaşacağımız, kaç kişiye hizmet vereceğimiz, o hedeften ne kadar uzakta kaldık, bunu ölçebiliyor musunuz?
Ölçemiyorsunuz. Neden? Çünkü planınız yok. Plan olmadan ölçme ve değerlendirme yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Aynı şekilde finansal sonuçlarınıza bakıyoruz. Finansal sonuçlarınıza baktığımızda da ne görüyoruz? Bütçeniz yok. Bütçe olmadan siz bunların bütçeyi aştınız mı? Neresindesiniz? Bütçenin altında mı kaldınız? Üstünde mi kaldınız? Eşit mi gidiyorsunuz? Tam başa baş noktasında mısınız? Neredesiniz? Bunu bilmek olanaklı mı sizce? Bence değil. Dolayısıyla bütçenin olmaması da bizi son derece zorlayıcı kavramlardan bir tanesi oluyor. Süreç yok. Ne demek süreç yok? Süreç nedir? Bunu daha ilerleyen slaytlarda göreceğiz. Sizin her işiniz aslında bir süreç gibi yönetilmesi gereken işlerden olabilir. Süreç nedir? Aslında birden fazla kişinin veya birden fazla fonksiyonun, birden fazla departmanın bir arada yaptıkları bir şeye süreç diyoruz biz. Kaç tane süreciniz var? Örneğin faturalaşma süreci. Bu bir süreç. İki kişi arasında da cereyan etse bu bir süreç. Örneğin iş tanımlarınız yoksa ve iş tanımlarınıza göre herhangi bir şey yapamıyorsanız o zaman sizin süreçlerinizde ve akışlarınızda son derece ciddi eksikler olabilir. Örneğin müşterinin malı istediği andan sizin teslim ettiğiniz ana kadar geçen süre de bir süreç. Dolayısıyla süreçlerin de ne olduğunu, nasıl olduğunu, ne yapmamız gerektiğini, sürecin sesini dinlememiz gerektiğini size anlatmaya çalışacağız. Her sorun için sürekli size geliyor olabilirler. Bu neden olur? Yetkilendirme yapmamışsınızdır, işi delege etmemişsinizdir ve insanlara yanlış yaptıkları bir şey konusunda demişsinizdir ki hayır, bunu böyle yapmamalıydın. Kızmışsınızdır, bağırmışsınızdır, kötü davranmışsınızdır. Bu insanları üzmüştür. Üzdüğü için de demişlerdir ki biz ne yapalım? O halde biz bunu böyle yapmayalım. Gidelim her işi patrona soralım. Peki bu bir süre sonra sizi ne hale getirir? Çok kötü bir hale getirir, öyle değil mi? Eminim kafalarınızdan şu anda geçmeye başladı. Evet, ben bundan son derece bizarım. Neden? Şikayetçiyim. Neden? Çünkü her şeyi kendi üstümde topladım. Oysa siz yetkilendirme yapmış olsaydınız, bazı işleri yapabilecek insanlara, kapasitede insanlara tevzi etmiş olsaydınız, yani aktarmış olsaydınız, o zaman sizin bu kadar sorununuz olur muydu? Bence olmazdı. Peki siz geleceği planlamaya daha fazla vakit ayırır mıydınız? Evet, ayırırdınız. O halde siz bugünü düşünmekten yarın düşünmeye hiç fırsat bulamıyorsunuz. Dolayısıyla önce sizin yarını düşünmeniz, yarın ne yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Patron budur zaten.
Patron bugünü bırakır, bugünü sizin operasyonel işlerle uğraşan adamlarınız var. Onların yapması gerekiyor. Bırakın onları uğraşsınlar. Çözemedikleri veya yetkilerini aşan durumda size gelmelerini öğütleyin, gerisine karışmayın. Ama bu demek değildir ki işinizi takip etmeyin. İşinizi takip edin, iş sonuçlarından giderek edin. Nasıl yapacaksınız? Ona bakmanız gerekiyor. Nasıl yapacaksınız? Bunun çözümünü bulacak olan da, her şeyi çözecek olan da sizsiniz. Başka birisi değil. Başka birisi gelip sizin koltuğunuza oturup ben bu işi çözüyorum demeyecek. Bunların hepsini siz çözeceksiniz. Ha bir danışman tutarsanız onu bilmem. Ama danışmanın dediğine de bu sefer hoşunuza gitsin gitmesin, içinize sinsin sinmesin uymak zorunda kalacaksınız. O halde ne yapmalıyız? Biz kendi çözümlerimizi kendimiz oluşturmalıyız. Mesela müşterinin bir şikayeti olabilir. Siparişler zamanında gitmiyor. Niye gitmiyor? Bunu bir masaya yatırmanız gerekiyor. Ne oluyor? Müşteri arıyor, muhatap mı bulamıyor? Müşteri muhatabı buluyor ve insanlara mal için bir söz veriliyor. Fakat yerinde gitmesi mi sağlanmıyor? Örneğin kargocu mu gecikiyor? Örneğin malı teslim alacağınız veya hizmeti teslim alacağınız yer mi geç veriyor? Siz o geç bıraktığı zaman müşterinize dönüp gerekçelerini anlatıyor musunuz? Peki müşterinizin bunu beklemeye tahammülü var mı? Müşteri her zaman haklıdır prensibini siz kullanmıyor musunuz yoksa? Bunu kullanmanız gerekiyor. Başka takdirde yapamazsınız zaten. O nedenle müşterinin sesi, müşterinin sürecinin sesi sizin en önem verdiğiniz konulardan biri olması lazım. Nereden para kazanıyorsunuz? Müşterilerden, öyle değil mi? Müşterilerden kazandığınız para sizin için önemli olduğuna göre müşterinin sesini önemsiz addedebilir misiniz? Böyle bir şey mümkün mü? Olmadığını siz de biliyorsunuz zaten. Stoklarınız olabilir. Stoklar almış başını gidiyordur. Stokların nasıl değerlendirileceği, stokların nasıl eritileceği, neden bu stokların oluştuğu. Stok son derece önemli bir kavram. Neden stoklar sizin stoğunuza bir kere girdikten sonra o ürünler, o mallar artık sizin sorumluluğunuzda. Kokar mı, akar mı, herhangi bir kötü şey mi gelir başına? Ve siz o stoklarla ömür boyu yaşamak zorunda mı kalırsınız? Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ben bir şirkete danışmanlık yaparken şöyle bir şeyle karşılaştım. Stoklarını her günkü malzeme maliyetiyle yeniliyorlardı.
Stok maliyetleri sürekli artıyordu. Oysa stok maliyete bir kere girer, o maliyetle stokta kalır. Artık o maliyetin üstünde herhangi bir maliyetle siz onu satarsanız karşınızdaki insana, o zaman sizin stoklarınız paraya dönmüş ve kar elde etmiş olursunuz. Ama sizin stoklarınız her gün, her gün, her gün maliyetlendirilirse bu yanlış bir yaklaşım olur. Hem muhasebe açısından hem sizin açınızdan. Ben daha bunu bakar bakmaz gördüm ve ilgili arkadaşlara söyledim. Burada küçük bir düzeltmeye gittikten sonra baktılar ki çok ciddi oranda düzelme sağlandı verilerinde. Dolayısıyla stoklar her zaman için bizde önemlidir. Satışlarınız düşük seyrediyor olabilir. Satışları artırmak için kampanya mı yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Başka bir ürünün yanında mı vereceksiniz? O ürünün satışını kolaylaştır. Şimdi ne yapıyor bir takım mağazalar? Geliyor bizlere de, değil mi? Mesaj yağmuruna tutuluyoruz. Diyor ki bir ayakkabı alana bir ayakkabıyı %50 indirimli vereceğim. Veya başka bir işte televizyon alana diyor yanında küçük ev aleti vereceğim. Veya bilgisayar alana işte tablet vereceğim. Ne veriyorsa veriyor. Bunun altında yatan neden ne? Bir ürünün satışını kolaylaştırmak istiyor yaptığı kampanyayla. Belki de ikinci ürününde stok maliyetinden kurtulmak istiyor. Hem onlar eriyecek hem bu ürünlerde beklemediği satış rakamlarına ulaşabilecek. Çeşitli pazarlama stratejileriyle beraber sizler kendi ürünlerinizi de çok rahat planlıyor, programlıyor ve onlardan kurtuluyor olabilirsiniz. Pazarlama faaliyetleriniz çok kötü olabilir. Hiçbir faaliyette bulunmuyor olabilirsiniz. Reklam vermiyor olabilirsiniz. Siz durduğunuz yerde çok iyi bir şirket olabilirsiniz de sizi kim tanıyacak? Hangi çevre? Ne yapıyorsunuz bununla ilgili? Reklam veriyor musunuz? Veya kendinizi tanıtmak için ne yapıyorsunuz? Broşür mü bastırıyorsunuz? Bir yere mi dağıtıyorsunuz? Nedir sizin ürününüz? Sosyal medyada mı duyuruyorsunuz? Yeni bir ürün geldi size. Bunu nasıl duyurmayı planlıyorsunuz? Nasıl? Hangi pazarlama faaliyetiyle? Kim tarafından? Böyle bir şey yapıyor musunuz? Yapmıyorsanız elbette ki faaliyetleriniz kötü, satışlarınız da düşük olabilir. O halde ne yapmanız gerektiğini oturup düşünmeniz gerekiyor. Satın alma faaliyetleri de çok kötü olabilir. Bizim fabrikada bir laf vardı çalışırken, üç şekilde para kazanılır denirdi. Birinci para kazanma satın almada, ikinci para kazanma üretirken, üçüncü para kazanma satış yaparken.
O halde bizim 3 tane alternatifimiz var. 1, ürünümüzü üretirken para kazanacağız. 2, ürünümüzü satın alırken, onun malzemelerini satın alırken para kazanacağız. 3, ürünümüzü satarken para kazanacağız. Bu üç şekilde de para kazanmanın ne olduğunu son derece iyi ayarlamamız ve bilmemiz lazım. Bunları bir kenara yazın. Bunlar mutlaka sizin için son derece önemli şeyler olacak. Nerede para kazanıyoruz biz? Bunu unutmayın lütfen. 1, satın alırken. 2, üretirken. 3, neredeydi? Satarken. O halde bu üç düsturu mutlaka kafamızın bir kenarına yazıyor olmamız lazım. Kaliteli iş çıkartmıyorsunuzdur. Ürün sürekli geri dönüyordur. Şikayetle geri dönüyordur. Şimdiki kanunlara göre tüketicilere daha da fazla haklar tanınmış vaziyette. Bir de piyasada sizin ürününüzle ilgili kötü olduğuna dair herhangi bir imaj yayılmaya başlarsa artık sizler için bu son derece kötü bir şey oluyor. Kaliteli ürün çıkartmak, bu firma daima kaliteli ürün yapar. Bunun bir markası var ve bu markasını korumak için elinden geleni yapar. Biz şikayetçi olsak dahi firma daima ürününün arkasında durur veya hizmetinin arkasında durur. Bunu ortadan kaldırmak için de gereken her şeyi yapar diyen müşterileriniz var olduğu sürece her şeyden kar etmemeniz olanaksız olur. Şirketiniz büyüyor, giderek büyüdü. Örneğin 5 sene geçti üstünden ve beklentilerinizin üzerinde büyüdü ama öyle bir hale geldi ki artık şirketiniz gittikçe daha az para kazanır hale geliyor. Görüyorsunuz bunu. Maliyetleriniz artmaya başladı, giderleriniz artmaya başladı, satışlarınız düşmeye başladı. Artık o 5 yıllık kar yok. Örneğin ülkede de bir kriz ortamı oluşmaya başladı veya onun ayak seslerini duyuyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Derhal önlem almanız gerekiyor. Ben bu özellikle endüstri mühendislerinin çok sevdiği şeyi çok, çok kullanıyorum eğitimlerimde de. Onlar ne diyor? Biz PUKO döngüsüne göre hareket ederiz diyor. PUKO döngüsünü bir hatırlayalım hep birlikte. Neydi PUKO döngüsü? Planla, uygula, kontrol et, önlem al. Değil mi? Planla, uygula, kontrol et, önlem al. Sizin şirketiniz hep aynı şekilde gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü bizim sağlığımız da öyle gitmiyor. İnsanların hiçbir işi öyle gitmiyor. O halde bizim ne yapmamız lazım? Buna uygun olarak planlarımızı sürekli kontrol etmemiz lazım.
Bunu da unutmayalım lütfen. Yazalım zihnimizin bir tarafına. Planla, uygula, kontrol et, önlem al. Bunları düzenli olarak uygulayacak olursak zaten işlerimizin daha da yolunda gittiğini göreceğiz hep birlikte. Çalışanlar arasında bir takım problemler olabilir. Bu çalışanların arasındaki problemleri süratle çözmeniz lazım. Neden çözmeniz lazım? Çalışanlar sizin en önemli kaynaklarınızdan biri olduğu için onların arasındaki problem işe yansıyacaktır. İşe yansıyan problem ne olacaktır? Sizin işlerinizde verim kaybına neden olacaktır. Siz normalde çok daha verimli bir gün geçirecekken dedi ki demiş ki gibi bir takım lafların ortada dolaşmasıyla aslında kaybeden daima patron olur, iş olur. O insanlar neticede 8 saatlerini, 9 saatlerini verip gidiyorlar sizin için. Onlar eve gidince patronun para kazandığı, para kazanmadığı, yarın işinin ne olacağı bir tek şunu düşünebilir. Ben bu iş yerinde rahatım, aman benim rahatım bozulmasın. Neden? Konfor alanım kirlenmesin. Ben bu konfor alanının dışına çıkmak istemiyorum. Oysa sizin gittiğinizde kafanızda neler var? Ödenmemiş senet olabilir, çek olabilir, gelecek ay ne yapacağınız olabilir, müşteri bulamamanız olabilir, olabilir de olabilir. Ve siz bunlarla aslında yaşıyorsunuz kafanızın bir tarafında. Biz neden buradayız bugün bu eğitimde? İşte bunların yollarını ve metodolojilerini sizlerle paylaşmak için buradayız aslında. Dolayısıyla siz bütün bunlardan bir şekilde kendinizi kurtarabilmek için de bu eğitimin sonunda çok farklı bakış açıları kazanacağınıza ve kendi şirketinize kendinizi bir noktada yabancılaştırarak yukarı çıkıp yukarıdan bakıp yanlışları çok kolay keşfedeceğinize de eminim. Şimdi müşterilerden şikayet geliyor, şikayet geliyor dedik ve biz bu müşterilerimizle ilgili ne yapmamız gerektiğini de biliyoruz artık. Dolayısıyla büyüyen şirketimizde artık neler yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Şimdi bunlar neden oluşuyor? Ona bir bakalım isterseniz. Siz şirketinizde çeşitli elemanlar almışsınız. Onları bir yerlere atamışsınız. Bu elemanlar yerlerine uygun mu? Siz gerekli insanları gerekli yerlere aldınız mı? Örneğin muhasebe gibi, muhasebe bilmeyenin çalışmayacağı bir yerde çalışan insan gerçekten muhasebe bilgisine haiz mi? Sizin dediklerinizi anlıyor mu? Bu çok önemli. Çok basit bir fonksiyon gibi görünse de şirketin temel fonksiyonlarından biri, olmazsa olmazları. O halde siz eleman aldınız da o elemanlar gerekli yetkinlikte mi?
Bunu biliyor olmanız lazım. Herkesin gerekli yetkinlikte olarak çeşitli seviyelere atandığını biliyor olmanız lazım. Görevi kimin üstlendiğini açıkça belirttiniz mi? Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet sizin çalışan elemanlarınızsa Ayşe nereden nereye, Mehmet nereden nereye, Ahmet nereden nereye kadar sorumlu, bunu siz bildireceksiniz. Sizin bildirdiğiniz yöntemle onlar bu işe ne yapacaklar? Devam edecekler. Dolayısıyla burada asıl yük işi kurarken kimde oluyor? Patronda oluyor. O halde patron olmanın bir başka yönü de tüm kaynakları verimli kullanabilmek için gerekli şeyleri yapmak. Tüm kaynaklardan kastım sadece insanlar değil. Ekipmanlarınız varsa, örneğin bir işletme bandınız varsa, örneğin küçük bir atölye olabilirsiniz. O küçük atölyede işlerin nasıl yürüyeceği, kimin hangi işi yapacağı, duplike işlerin olmaması için bir takım önlemler almış ve iş tanımlarını, iş süreçlerini çok sıkı bir şekilde gözden geçirmiş olmalısınız. Görev ortada kalıyorsa, örneğin A ürününü alıp buradan buraya taşımak bir insana verilmediyse, siz o ürünü yapmış olsanız da, bitirmiş olsanız da bu ürün hep burada kalır. Neden? Çünkü siz birine dememişsiniz bunu buradan buraya götür diye. O halde biz görevleri paylaştırırken süreçte eksikler kalmamasına çok dikkat etmeli ve özen göstermeliyiz. Şimdi hep deriz ya, biz bir şirket kurduk ama bu şirketin örneğin 3 nesil devam etmesini istiyoruz. Yeni nesle aktarmak istiyoruz. Siz artık yerinizden kalkmak istiyor olabilirsiniz. Ben artık şirketimi yeni nesil çocuğuma, torunlarıma veya yeni nesilden yetişen birine veya profesyonel yöneticilere de devretmek istiyorum işimin bir kısmını diyebilirsiniz. Bunun için siz sözlü olarak değil, yazılı olarak bu devirleri yapabilmeniz için işleriniz, süreçleriniz, iş tanımlarınız, her şeyinizin tanımlı olması gerekir. Buna zaman ayırmalısınız ve karşınızdaki insandan ne beklediğinizi açık bir şekilde anlatmalısınız. Aksi takdirde bundan en büyük zararı yine kim görecek? Yine patron görecek. Yani patron kim? Sizsiniz. O halde bunlara da özen göstermek ve dikkat etmek gerekiyor. Sistem kurmadınız. Bugüne kadar bütün işleriniz aman o öyle olsun, bu böyle olsun, ben bunu hallettim, günlük işlerden kurtuldum diye diye geçtiyse artık sistem kurmanızın zamanı geldi.
Çok basit şeyler için bile artık sisteminiz olması gerekiyor. Örneğin muhasebe verilerinin işlendiği bir sistem. Örneğin stok verilerinin işlendiği bir sistem. Örneğin personel verilerinin işlendiği bir sistem. Örneğin ürünün herhangi bir özelliğinin veya ürün gamınızın bulunduğu bir sistem. Çeşitli ürünleriniz olabilir. Ürünleriniz artık tedavülden kalkmış olabilir. Ama siz şirket olarak ürününüzün arkasında kalmanız gerektiği için o ürünlere ait teknik özellikleri biliyor, belki de servis teşkilatınıza aktarıyor olabilirsiniz. Bugün KOBİ deyince o kadar farklı KOBİ'ler var ki, o kadar farklı küçük şirketler var ki, tek kişilik şahıs şirketi de olabilirsiniz. Birden fazla elemanla çalışan şirketler de olabilirsiniz. Ürün üreten şirket de olabilirsiniz. Sadece ticaretini yapan şirket de olabilirsiniz. Sizin için en önemli faaliyet ithalat olabilir. Sizin için en önemli faaliyet uzak doğu fuarlarını gezmek ve oralardan yeni ürün kazanmak olabilir. Sizin için en önemli faaliyet bu ürünü kendi bantlarınızda üretmek olabilir veya bunu hizmet olarak da düşündüğünüzde sizin için en önemli hizmetlerden bir tanesi bu hizmetleri alabileceğiniz yerleri tespit etmek olabilir. Dolayısıyla bunların hepsi çeşitli süreçlerle çeşitli insanlar tarafından gözden geçirilip yapılması gereken şeyler. Şimdi bir uygulama yapacağız sizlerle. Sizlerden düşünmenizi istiyorum. Şirketinizi kurdunuz. Her şey tamam ve bu süreçte işinizde üstesinden gelmekte zorlandığınız en çetin 5 problem neydi? Bir kere daha tekrar ediyorum. Şirketinizi kurdunuz, şirketinizle ilgili gelişmeler yaşandı. Bu süreçte sizi en fazla zorlayan 5 tane çetin problemi düşünün. Bu problemler neydi ve neden siz bu problemleri yaşadınız? Bugün geriye dönüp baktığınızda bu problemleri yaşamanızın nedeni ne olabilir? Bununla ilgili size bir 10 dakika veriyorum ve bu 10 dakika içinde lütfen elinize kağıt kalemi alın, düşünün biraz, durdurun burada videoyu, düşünün ve yazın. Neydi sizin için en önemli olan şey? Bunu nerede kullanacağız? Bu eğitimi aldıktan sonra da buna benzer bir soruyu size sonunda da soracağım. O bilgilerle acaba farklı yaklaşımlarla mı yaklaşırdınız konuya? Onu hep beraber inceleyeceğiz.